Merhaba arkadaşlar. Gündüz sizlerle paylaştık ya. Bu düşüş kimine göre bir kriz, kimine göre bir fırsat. BIST yüz endeksimiz, borsamız nasıl kapattı ama? Kapanışa doğru nasıl alışa geçildi? Küreselde baktığımızda gerçekten bir kıyım var. Küreselde baktığımızda o sarı saçlı golf oynarken, saçını tararken ne yazık ki bütün piyasalar, bütün dünyadaki endeksler ne yazık ki bu darbeden, bu gidişattan o da sirkesini yiyor. Ama şöyle bir baktığımızda bizim endeksimiz, bizim borsamız toparlanma aşamasında. Hani dedik ya öğlen saatlerinde çok kişi diyor ki yorumlarda işte biz zaten düşmüştük, o yüzden fazla düşmedik. E şimdi nasıl tekrar artıya geçebildik? Nasıl yeşile geçebildik? Hani bir yandan bakıyoruz şirketlerimiz tamam bilançolar öyle ağım şahım güzel gelmiyor ama toparlanma aşamasındayız. Önümüzde faiz indirimleri gelme süreci var. Her ne kadar bazı kişiler işte faiz arttırımı gerekiyor, bazı fonlar dese de bu sözleri ben pek öyle olacağını sanmıyorum. En kötü ihtimal Nisan'da sabit kalırız. Önümüzdeki Haziran ayındaki P P K toplantısında tekrar faiz indirim sürecine gireriz inşallah. Beklentimiz o yönde. Şimdi endeksimiz nasıl kapattı? Borsamız nasıl gitti? Nasıl kapattı? Gündüz saatlerinde sizlerle biliyorsunuz paylaştık. Şu bölgelerden dokuz bin ellilere kadar düştüğümüzü hatırlıyorum. Yani toparlanma sürecindeyiz diyoruz. dokuz bin iki yüz yirmileri gördük, otuzları gördük. Ama şöyle bakıyoruz da hep diyoruz ya dokuz bin yedi yüz üzerine atarsak oh çekeceğiz, rahat uyuyabileceğiz akşamları. Yani şu aylarca içinde kaldığımız testere piyasası yaptığımız dikdörtgenin içine geri dönmemiz lazım. E bunun için de özellikle şu belirsizliğin artık bitmesi lazım. İçeride İmamoğlu krizi varken bir de üstüne üstlük Trump krizi geldi. Bu Trump krizi sonrasında bütün dünya endekslerinde derbeder bir şekilde düşüşler varken biz halen toparlanma aşamasındayız. Bu toparlanma süreci acaba güzel haberlerle, özellikle medarı iftarımız dediğimiz şirketlerin güzel haberleriyle daha mı hızlanacak? Mesela Türk Hava Yolları az önce bir açıklama yapmış. üç yılda dokuz milyar T L'lik geri alım programı açıklamışlar. dokuz milyar T L, yani şu anda sürümde olan Türk Hava Yolları lot miktarının yüzde dördü arkadaşlar. Piyasa değerinin yüzde bir nokta yedisi kadar bir, evet, yani çok güzel. Bu işte şirkete sahip olan patron mu diyelim artık, şirketin küçük yatırımcıya, bireysele sahip çıkması mı diyelim. Yani buralar Türk Hava Yolları için anlaşılan o ki belki de ileriye dönük alttan aldım deme yerleri belki de.
Yani şöyle baktığımızda Türk Hava Yolları geçmişte de özellikle şu pandemi sürecinde toparlayanlar ihya oldular. E şimdi geldiğimiz noktada üç yüz on T L'den fiyatlanıyor. Tarihi zirvesi üç yüz kırk T L'ler, çok da düşmemiş değil mi? Gayet de güzel. Yani bulunduğu yer bakın trend daha önce çizdiğimiz uzak ara bir trendin üstüne tekrar kendini geri atmış. Umuyoruz devamı da gelecek tabii ki. Sadece Türk Hava Yolları için demiyoruz. Yani bizim sigara parasıyla biriktirdiğimiz Froto'da da aynı durumların söz konusu olmasını bekliyoruz. Bugün de eksi bir on beşte kapatmış bin otuz altı T L'den. Şöyle bir biz daha önce sizlerle şu V I X volatilite endeksi bakın yüzde on beş yükseliş elli iki puan mı? Bu korku endeksi diye geçiyor arkadaşlar. Bakın beş günlük sürece baktığımızda bakamıyoruz, veri yok diyor. Bu Google Finance'da zaten bir sıkıntı var ama maksimum diyelim. Bakın şu bölgeler, şu yükseliş bölgeleri kriz bölgeleri. Dünya genelindeki. Bakar mısınız? Gelmişiz şu an elli puanlara. otuz puan üzerinde kriz var deniyor. Millet nakide dönüyor. Millet işte altın alıyor. Millet işte kendi para değerine dönüyor. İşte borsalar, sermaye piyasaları terk ediliyor bu bölgelerde. Şurası sanırız pandemi mi? iki bin sekiz? Yok, iki bin sekiz krizi orası. Şurası Mart iki bin yirmi, bakın buralar pandemi süreci. Yani bakın şöyle beş güne bakalım. Evet çıktı bakın. beş gün önceki duruma bakın. Yani o sarı kafalının Trump'ın açıklamaları öncesindeki yirmi bir puanlar. Ondan sonra zaten şu gelen gümrük vergileri sonrasında geldiğimiz noktalar. Evet, gelelim bizim son durumumuza. Biz tüm endeksimizde hacmimize baktığımızda yüz seksen üç milyar T L var arkadaşlar. dokuz yüz otuz dört milyon T L'lik bir para girişi var. Ziraat yatırım alıcı tarafta bizim fonumuz almaya devam etmiş sağ olsun. iki milyar iki yüz milyonluk. Arkasından Bank of America geliyor. Vay vay vay. Gündüz saatlerinde satıcı taraftaydı. Şimdi alıcı tarafa geçmiş kapanış itibariyle dokuz yüz yetmiş milyon T L'lik. Üçüncü sırada Deniz Yatırım var. iki yüz otuz dokuz milyon T L'lik. Satıcı tarafta kim varmış? Info Yatırım var. yedi yüz altmış beş milyon T L. Tacirler Yatırım var. altı yüz otuz milyon T L. Üçüncü Yatırım Finansman var. altı yüz yirmi iki milyon T L'lik bir satış tarafındalar. Hani şöyle bir baktığımızda hacmimiz yüksek diyecek bir şeyimiz yok biz tüm endeksinde. Para girişimiz de var. Geçen hafta öyle değildi. Bayram dönüşü hacim de düşüktü. Para girişi de yoktu. Bugün güzel bir toparlanma hevesimiz var. Umuyoruz Hepimiz toparlanalım ya. Küreselde bütün dünyadaki endeksler toparlansın ki artık bize sirayet etmeleri de azalsın bir taraftan. Son on üç halka arzımıza baktığımızda dokuz bin dört yüz yedi puanda kapatmışız bugün arkadaşlar. Son on üç halka arzımızda üç, altı, yedi tanesi halen arz fiyatının altında ne yazık ki seyrine devam ediyor. İllallah ettirmeye devam ediyorlar. Balsu Gıda eksi on altıda arz fiyatından bugüne kadar. Enda Enerji eksi yirmi yedide. Kalyon Güneş eksi sekizde. Bigen Birleşim Enerji nötre yakın. Seranit Granit Seramik eksi yirmi ikide. Mopaş eksi yirmi dokuzda. Akfis, Akfen İnşaat bugün yine eksi kapatmış. yüzde elli zararda. Arz fiyatından bugüne kadar. Yani bu şirketin değeri yarıya düşmüş ya. E nasıl o zaman halka arz oldunuz siz? Nasıl o fiyatlar verildi? Nasıl o iskontolar verildi? yüzde elli şu an şirketin yarısı gitmiş. Maşallah. Ve Armada Gıda bugün nötre yakın kapatmış. yüzde yirmi dört arz fiyatının altında arkadaşlar. Yani diyecek söz bulamıyoruz. Hani var ağzımıza gelen sözler söyleyemiyoruz buradan. Ege Yapı nötre yakın artı üç seksen yedi yapmış arz gününden bugüne kadar. Gülermak bugün artı ikide kapatmış bakın. Güzel. Yani bu kriz ortamında bile iyi. Hatta ben bugün bir ara baktım. Buls yatırım artıdaydı. Evet. Tekrar eksiye dönmüş. Gülermak artı yirmi yukarıda. Destek Finans Factoring bugün eksi bir yapmış olsa da yüzde iki yüz on bir arz fiyatından yukarıda arkadaşlar. Gayet güzel. Vişne Madencilik yine son ayların, son halka arzların içinde yıldız bugün tavan olmuş arkadaşlar. yüzde beş yüz otuz üç yapmış ya. beşe katlamış ya. Vay be. Vay be. Gerçekten vay be dedirtiyor kendisine. Dönsün baksınlar son bir buçuk yılda halka arz olmuş şirketler. Arz fiyatında ilim ilim inleyen şirketler dönsün şu Vişne Madenciliğin gidişatına baksınlar. Harika. Ve Buls Yatırım yüzde iki ekside kapatmasına rağmen bugün toplamda arz fiyatından bugüne kadar, arz gününden bugüne kadar, yani yirmi bir Şubat'tan bugüne kadar yüzde doksan sekiz yukarıda arkadaşlar. Şöyle bir grafiğimizde de baktığımızda Vişne Madencilik otuz yedi lira kırk dört kuruştan gelmiş iki yüz otuz yedi lira yirmi kuruşa. Harika. Destek Finans Faktörü kırk altı lira doksan sekiz kuruştan yüz kırk altı lira kırk kuruşa gelmiş. Şurada Gülermak yüz yirmi beş liradan yüz elli lira, lira on kuruşa gelmiş. Şurada da Buls Yatırım on iki lira on sekiz kuruştan yirmi dört lira yirmi kuruşa gelmiş arkadaşlar. Yani şöyle baktığımızda halka arzlarda iş yok. Vişne Madencilik, Destek Finans harici pek de öyle Elle tutulur bir şey yok. Ama toparlanma hevesimiz var. Ama işte gidişatımız güzel olacak. Ama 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 hep ama diyoruz ama son on ay oldu değil mi? Şu bölgeden beri Temmuz diyelim. Yani dokuz on aylık süreçte şu bölgeyi bir türlü, bakın şurada az önce İmamoğlu krizinden önce şurada bir yakalamışız. Trendi yakaladık, gitmeye çalıştık. İmamoğlu ile beraber ne yazık ki düştük. Yani bir türlü şu bölgeyi yaşamıyoruz. Gap'i doldurduk, tarihi zirvemize yaklaştık. Tekrar o bölgelere çıkmamız lazım. Ne dedik? Yani neredeyse neredeyse on gündür söylüyoruz. Aşağıda sekiz bin beş yüzler, sekiz bin altı yüzler bize halen el sallıyor. Yukarıda rahat bir oh çekebilmek için, kafamızı yastığa rahat koyabilmek için dokuz bin yedi yüzün üzerine atmamız lazım. Yine yukarıda ilk fırsatta on bin iki yüz gap'i daha önce doldurmuştuk. on bin dört yüz elli ve ilk fırsatta on bir bin iki yüzlere, tarihi zirvelere tekrar gitmemiz lazım. Bu bölgelere gittiğimiz zaman zaten hani bu kriz ortamlarından bile bu kadar çabuk sıyrılıp çıkabiliyorsak, çıkacaksak o zaman deriz ki ya bizim borsamız güzel yerlere gidecek. O hedeflere varacak. Ama tabii ki bunu desteklemek için diyorduk ya, hikayeye ihtiyacımız var. Bu Avrupa Birliği hikayesi mi olur? Bu bilançoların güzel geleceği hikayesi mi olur? Bu işte Avrupa'daki alım gücünün artması, bizim de ihracatçılarımızın para kazanması mı olur? Yine bu Trump'ın konuşmalarında daha yumuşak olması mı olur? Ya da bizim içeride muhalefet tarafında İmamoğlu'nun serbest bırakılması, o çocukların serbest bırakılması mı olur? Bunlar hikaye yaratacaktır. Umuyoruz yakın zamanda bunların adımları atılır. Umuyoruz yakın zamanda artık bir sükunet sağlanır. Yani şu ticaret savaşları falan görüyoruz değil mi? Yani bütün dünyada bir kriz ortamı var. Bütün dünyada nasıl söyleyelim? Yani bir, bir şey geliyor. Bir şey yaklaşıyor diyor ya, bir şey, bir şey yaklaşıyor. Aman yaklaşmasın, aman uzak geçsin, bize teğet geçsinler. Diyecek söz bulamıyoruz. İnşallah tabii ki. Görüşürüz arkadaşlar. Biz buradayız.